Bilimsel tefsire yönelik tenkitlerin genel değerlendirmesi. bir. Kur'an'da bilimsel alanı ilgilendiren konuların yer almadığı iddiası. Kur'ân tüm çağlara hitap eden mucize bir kelam olduğu için, onun her çağın ilgi alanına veya düzeyine uygun bir mucizevi yönü vardır. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda modern bilimler insanlığın ilgi odağı olduğu için, Kur'an'ın modern bilimler alanında da mucizevi yönünün olması gerekir. Kur'an'a bakıldığında yüzlerce kevni ve kozmolojik ayetlerin olduğu görülür. Bu konularda açıklayıcı ayetlerin olması, bu ayetlerin bilimsel alanı ilgilendirdiğini gösterir. Kur'ân, sadece teorik bilgiler içeren bir kitap değildir. Tam tersine o varlık aleminin bir tercümesidir. Kur'ân ayetleriyle delil getirmek nasıl caiz ise, varlık aleminin ayetleriyle de delil getirmek caizdir. Dahası Kur'an'ın bizzat kendisi, varlık aleminin ayetleriyle delil getirmeye bizi sevk etmektedir. Kur'an'ın icazından maksat, pozitif bilimlerin ancak son asırlarda ulaştığı ve Kur'an'ın indirildiği çağda, beşeri vasıtalarla bilinmesi mümkün olmayan bazı gerçekleri Kur'an'ın haber vermesidir. Kur'an'da pozitif bilimlere ait doğrudan bilimsel ve bilgisel katkı amaçlı bilgiler olmasa da, farklı amaçlar için söylenen bazı ayetlerdeki içerik, bilimsel verilerle uyuşan bilgileri de içermektedir. Kur'an'da bir kısım ayetlerin mucizevi yönlerinin bilinmesi, ilimlerin kaidelerinin ve prensiplerinin bilinmesine ihtiyaç hissettirir. Kur'ân, Arapların hatta diğer milletlerin ilimlerinin bilmedikleri bilgiler içerir. Allah, Kur'ân'ı indirdiği çağda insanlığın ulaşacağı bilimsel düzeyden habersiz değildir. Allah bütün gaybları bilir. Bu sebeple Kur'ân'ı kıyamete kadar geçerli kıldı. Kur'an'ın dini hüküm bildiren ayetlerini tamamlayıcı mahiyette, bilimsel mucizeye konu olan ayetleri vardır. Bir ayetten çeşitli anlamlar çıkarılabilir. Bunlardan birisi de bilimsel icazı ifade edebilir. Bunun delili ise Kur'an'ın anlaşılması konusunda ortaya çıkan birçok itikadu, ameli ve sair alanlarda yazılan binlerce tefsir kitaplarıdır. Her insan kapasitesi ve ilmi ölçüsünde Kur'ân'ı anlama hakkına sahiptir. Bilim adamlarının da Kur'an'dan alacakları pay vardır. Kur'an'da bilime konu olan ayetler detaylarıyla değil de sonuçları itibariyle yer alır. Bu bakımdan o, içerdiği ilimlerle dünyaya meydan okumuştur. Kur'ân, ilmiyle her şeyi kuşatan Allah tarafından gönderildiği için, Kur'an'ın manaları, sınırlı bir ilme sahip olan insan sözüyle kıyaslanamayacak derecede geniştir.
Bizzat Kur'an'da, bir kısım gerçeklerin kendisinin nazil olduğu çağdan sonra gerçekleşeceği bildirilmektedir. Kur'an'da, izafi müteşabihler diye ifade edilen tali anlamlar da vardır. Bunlar zamanla ve bilimin ilerlemesiyle daha iyi anlaşılabilir. iki. Kur'an tıbbi, fiziksel ve S kanunlar ve nazariyeler ortaya koymaz iddiası. Kur'an, söz konusu kanunlardan ve bu kanunların özelliklerinden bahseder. Mesela Fetih Suresinin yirmi ikinci ayetinde, Allah'ın yasasında bir değişimin bulunmayacağı bildirilir. Yine, bütün canlıların sudan yaratıldığını ve her şeyden iki çift olduğunu ifade eden ayetler buna örnektir. Allah insana olan irşat ve hidayetini tamamlamak üzere insanın varlığı veya evrenle ilgili bazı gerçekleri ona bildirmek istemiştir. Kur'an'da anlaşılması zamana ve şartlara bağlı ayetler olup, bu ayetlerden evrenin yasalarına işaret edenler de vardır. Said Nursi'nin görüşüne göre Kur'an dini ilimlerin ve insan ilişkileri, görgü gibi fenlerin içerdikleri esasların fihristidir ve aynı zamanda lüzum görülen meselelerde ihtiyaca göre açıklamalarda bulunmuştur. Lüzumlu olmayan yerlerde, zihinlerin hazır olmadığı meselelerde veya zamanın kabiliyeti olmadığı noktalarda bir genelleme yapmıştır. Bu durum evren ve varlıklarla ilgili olan kevni ayetler için de geçerlidir. Kur'an, evrendeki kanunlardan önemli olanlarını sonuçları itibariyle verdi. Öyle ki o dönemin müminleri bu yasaları içeren ayetleri okuduklarında hiçbir aksilik hissetmediler. üç. Kur'an'ın pozitif bilimler için kaynak kitap olmadığı iddiası. Bilimsel temsile karşı çıkmayanlar, genelde bu iddiaya hak verirler. Ancak onlar bununla beraber, Kur'an'ın pozitif bilimler için kaynak kitap olmamasının bazı ayetlerin pozitif bilimlerin inceleme alanına girmeyeceği anlamına gelmediğini de düşünüyorlar. Nitekim bundan önceki maddelerde pozitif bilimlerin alanına giren ayetlere örnek verilmişti. Bu ayetlerin Kur'an'da bulunma sebebi ise pozitif bilimlere kaynaklık etmek değildir. Bu tür ayetlerin Kur'an'da bulunma sebeplerinden birisi de Kur'an'ın bilimsel alandaki mucizevi yönünün ortaya konulması, böylece onun ilmiyle her şeyi kuşatan Allah'ın kelamı olduğunun gösterilmesidir. Bu görüşün yanı sıra Said Nursi gibi, Kur'an'ın pozitif bilimlere ilham verdiği, Mehmet Said Şimşek gibi Kur'an'ın verdiği bilgilerle, ilerleyen bilimin verileri örtüştüğü zaman Kur'an'ın ilme katkıda bulunacağı görüşünde olanlar da vardır. Biz de bu görüşteyiz. Kevni ayetlerin Kur'an'da bulunmasının diğer bir sebebi de Allah'ın kudretini görmemiz, onun birliğini tasdik etmemizdir. Kur'an'ın verdiği bu tür bilgiler tamamlayıcı mahiyette ayetten çıkarılabilecek ikincil ve üçüncül tali manalardır. Kur'an, hidayet ve irşat için gönderilmiştir. Onun inişinden yüzlerce yıl sonra ortaya çıkacak gerçekler ise bu hidayet ve irşadı güçlendirir.
Said Nursi herkesin, her tabakanın, her zamanın anlayışına ve kabiliyetine göre Kur'an'ın hakikatlerinden hisse alabileceğini ve hissedar olduğunu söylüyor. dört. Kur'ân'ı bilime uydurursak bilimde yapılan hatalar Kur'an'a mal olur iddiası. Celal Kırca bu konuda özetle şöyle diyor. Kur'an'ın yorumu Kur'an'ın kendisi değildir. Tefsirci Kur'an'a bağlı olsa da yorum, Kur'an'dan farklı bir şeydir. Tefsircilerin ve diğer insanların bunun farkında olması gerekir. Bilimsel tefsirde hatayı asgariye indirmek için kanun, hipotez veya galip zannı birbirinden ayırmak gerekir. Rastgele bilgiler tefsirde kullanılırsa iddia haklıdır. Ancak bu durum bütün tefsir türleri için geçerlidir. Sonuçta hangi yöntem kullanılırsa kullanılsın yorum insana aittir ve her zaman hata mümkündür. Dolayısıyla hataları Kur'an'a mal etmek doğru değildir. Burada yanlışı tefsirde hata yapanlar değil, tefsirle Kur'ân'ı birbirine karıştıranlar yapmaktadır. Pozitif bilimlerin değişmesi ve gelişmesiyle yorumun da değiştiği, dolayısıyla bu değişimin imana zarar verdiği görüşü Kur'an'la Kur'an'ın yorumunu özdeş sayanlar için geçerli bir husustur. Yorumu Kur'an'la özdeş saymayanlar için böyle bir durum söz konusu değildir. Çünkü Kur'ân'ı yorumlamada ve Kur'an'dan çıkarılan bir bilgide beşeri bir yön mutlaka bulunmakta, bu da o bilginin doğrulanabilirliği kadar yanlışlanabilirliğini göstermektedir. Bu hüküm, Kur'an'ın kendisi dışında Kur'an'dan çıkarılan diğer tüm bilgiler için de geçerlidir. Bu hükmün tek istisnası Hazreti Peygamber'in vahye dayalı yorumudur, yani onun beyanıdır. beş. Bilimsel tefsire eğilim gösterenlerin Kur'an'ın bütün ayetlerini sadece bilimsel açıdan değerlendirmelerinin yanlış olduğu iddiası. Bilimsel tefsirde en önde giden isimlerden olan Tantavi Cevheri'nin şu sözü, bu iddiaya bir cevap mahiyetindedir. Kur'an'da fıkha ait yüz elli, buna karşılık ilim ve fenle ilgili yedi yüz elli kadar ayet vardır. Sayısı az olan ayetlerde Müslümanların derinleşip, çok sayıdaki ayetlerle ilgili alanda cahil kalmaları doğru mudur? Kur'an'da altı bini aşkın ayetin varlığı düşünülürse, Cevheri'nin Kur'an'ın ne kadarı üzerinde bilimsel tefsir yapılması gerektiğini düşündüğü anlaşılır. Diğer tefsir türlerinde olduğu gibi, bu çeşit tefsire yönelenler arasında da hata yapanların olması son derece doğaldır. Mesela, Fil suresinde geçen ebabil kuşlarına mikroplar anlamının verilmesi kanaatimizce bu hatalardan biridir. altı. Kur'an'da ilk muhatapların yani selefin bilmediği bir ilim yoktur iddiası. Kur'an'ın lafızları, onun indirildiği dönemin anlayışına hapsetmek yanlıştır. Tefsirde nüzul yani ayetlerin iniş ortamı önemlidir. Yani ilk muhatapları tarafından lafızlara yüklenen anlamlar mutlaka dikkate alınmalıdır. Ama Kur'an'ın manalarını sadece o dönemin anlayışından ibaret görmek yanlıştır.
Çünkü böyle bir anlayışı tasvip etmek, tefsirde yeniliğe ve zenginliğe karşı çıkmak, daha doğrusu varlıkta yokluğa düşmek demektir. Böyle olunca ashabın vermediği manaları Kur'ân lafzına yüklemek, ayrıca onların üzerinde duramadıkları ya da manasını anlamadıkları ayetleri, özellikle kozmolojik nasları gelişen bilim ve teknolojinin verilerinden yararlanmak suretiyle tefsir etmek yanlış değildir. Çünkü böyle bir tefsir tarzı Kur'ân'ın yalnızca Araplara gönderilen yerel bir kitap değil, onun çağlar üstü olduğunun en büyük kanıtıdır. Kur'ân bütün insanlık için gönderilmiştir. O, alemler için bir zikirdir. Arapların anlamadığını başkasının anlaması mümkündür. Bu konuda Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Burada bulunan bulunmayana tebliğde bulunsun, çünkü kendisine tebliğ olunan birçok kimse, dinleyenlerden daha anlayışlıdır. Bir vahye muhatap olanların Kur'ân'ın tamamını anladıklarını söylemek pek kolay değildir. Hükümleri ilgilendiren konularda bile durum böyledir. Çeşitli fıkhi, itikadi ve sair mezheplerin ortaya çıkması bunu kanıtlar. Dini hükümlerle ilgili ayetlerin dışında, öyle kevni ayetler vardır ki sahabenin bunları anlamış olduğunu düşünemeyiz. Bu manalar ancak son zamanlarda anlaşılabilmiştir. Kur'ân'da izafi müteşabihler yani anlaşılması zamana ve koşullara bağlı diyebileceğimiz türden de ayetler vardır. Elbette ki bilimsel tefsire konu olan ayetler de bunlar arasındadır. Bunlar selef döneminde manası bilinmeyip, bilimin gelişmesiyle manası açıklığa kavuşan ayetlerdir. Örneğin beş yüz yıl önce radyodan kutu diye söz edilmesi ve bu kutunun gerçek manada ne olduğunun ise radyo icat edilince anlaşılması izafi müteşabihin anlaşılması için örnek verilebilir. Kur'ân'ın icaz yönlerinden birisi de, onun Arapların hatta diğer milletlerin bilginlerinin de bilmediği bilgiler içermesidir. Selef, Kur'ân'ın maksatlarına ait olmayan ilimlerle uğraşmışlardır. Bu durumda onların Kur'ân'ın tamamına vakıf olduklarını söylemek zordur. Şeriatın ümmi olması ifadesi hüküm bildiren ayetler için geçerlidir. Kevni ayetler için ise durum böyle değildir. Kur'ân'ın nazil olduğu çağda kavranması mümkün olmayan konular izafi müteşabih olarak ifade edilmiş, selef ise bu tür ayetlerin üzerinde derinlemesine durmamıştır. Selef böyle ayetleri hiçbir aksilik hissetmeden okudular. Onlar da ayetlerin içerdiği ilmi gerçekleri farkına varmadan okudular. Bu durum, Kur'ân'ın üslubunun icazından kaynaklanmaktadır. Kevni ayetler, Hazreti Peygamber döneminde bütün yönleriyle tefsir edilmemiştir. Selef bu türden ayetleri zahiri ve genel bir tarzda anlamakla yetinmişlerdir.
yedi. Kur'ân, selefin, yani ilk muhatapların yaptığı yorum dışında farklı bir yoruma müsait değildir iddiası. Bu konuda Said Nursi mealen şunları söylüyor. Elbette Kur'ân çeşitli anlayışlara göre birçok manayı içinde barındırmayı murad edecektir ve kelamında bunun belirtilerini gösterecektir. Bununla beraber Arap ilimlerine göre geçerli ve din usulüne aykırı olmamak kaydıyla manalar sanatınca kabul edilebilir ve beyan ilmi açısından uygun ve belagat açısından güzel olan bütün yönler ve manalar içtihat ehli, tefsir ehli, usulcüler ve fıkıhçıların ittifakıyla Kur'ân'ın manalarındandır. Yine Said Nursi'ye göre Kur'ân kıyamete kadar herkes için geçerli bir kitap olduğundan, herkes anlayışına göre Kur'ân'ın hakikatlerinden hissedardır. Kur'ân'ın nazmının bütün asırlara ve tabakalara göre yorumlanabilmesi, onun icaz yönlerinden biridir. Mütevelli Şaravi'ye göre ise selef, Kur'ân'ın kevni ayetlerinin günümüzdeki gibi yorumlanabileceğini fark edememiştir. Çünkü o ayetlerden o dönemin anlayışına uygun manalar da çıkarılabiliyordu. Zaten bu tür ayetler Hazreti Peygamber döneminde bütün yönleriyle tefsir edilmemiştir. Kur'ân'ın anlaşılması yalnızca selef dönemine hapsedilemez. Çünkü o bütün çağlara hitap eder ve ilmi her şeyi kuşatan Allah tarafından gönderilmiştir. Kur'ân Arapların da bilmedikleri bilgileri içerdiği için onların yapmadıkları yorumlara müsaittir. Selef bu ayetleri genel olarak anlamakla yetişmişlerdir. Kur'ân Hazreti Peygamber'in beyanı dışında şartlara uygun olarak yapılan bütün yorumlara müsaittir. Çünkü diğer bütün yorumlar bu yönden beşeridir. Bilim ilerledikçe Kur'ân, daha iyi anlaşılacağı için selefin yaptığı yorum dışında farklı bir yoruma müsaittir. Kendisine tebliğ olunan birçok kimse, dinleyenden daha anlayışlıdır şeklinde naklettiğimiz hadis selefin görmediği yorumların başkaları tarafından görülebileceğini gösterir. Selefin hüküm bildiren konularında bile Kur'ân'ı tüm yönleriyle anladıklarını söyleyemiyorsak, böyle ayetlerin farklı yorumlara müsait olduğunu söyleyebiliriz. sekiz. Kur'an'daki lafızlarla Arapların vermedikleri bilimsel manalar yüklemek yanlıştır iddiası. Bu konuda da şeytana mikrop anlamını verecek kadar aşırıya gidenler olmakla birlikte, buradan Arapların bilmediği manaları içeren kelime veya cümlelerin Kur'an'da olmadığı sonucu çıkmaz. Kur'an'ın bazı lafızların da izafi müteşabihliğinden, yani kapalılığından söz etmiştik. Bu lafızların anlamlarında bir benzeşme vardır. Yani onların birden fazla manaya ihtimalleri vardır. Mesela lamba kelimesinden önce gaz lambası anlaşılmıştır. Daha sonra lamba deyince elektrik lambası anlamı yüklenmiştir. Bu durum kelimeye bu mananın sonradan yüklendiği anlamına gelmez.
Çünkü her iki anlamda da lambayla kastedilenin aydınlatıcı olduğu manası vardır. Yani lamba kelimesiyle yalnızca gaz lambasının kastedildiğini söylemek doğru değildir. Kelimeleri zahiri anlamda kullanmak amaç sapmasına yol açar. Örneğin Kur'an'da şu ayet geçmektedir: Ey iman edenler! Onlara karşı gücünüzün yettiği kadar kuvvet ve savaş atları hazırlayın ki, bununla hem Allah'ın, hem de sizin düşmanınız olan kimseleri ve onlardan başka sizin bilmediğiniz, fakat Allah'ın bildiği kimseleri korkutup, size karşı savaştan caydırabilirsiniz. Enfal Suresi, yetmiş beşinci Ayet. Ayette geçen savaş atları ifadesi, günümüzde savaş araçları şeklinde anlaşılmalıdır. Bu tabiri sadece o döneme hapsedersek, Kur'an'ın evrensel boyutunu devre dışı bırakmış ve onu sadece bir döneme hapsetmiş oluruz. Müteşabihler manasız ve boş sözler değil, manalarının çokluğundan dolayı belirli bir maksat tayini mümkün görünmeyen, daha doğrusu, ifade ettiği kapsamlı hakikatleri insan zihninin yüklenemeyeceğinden dolayı, kapalı görünen bir anlatıştır. Bu görüşe göre de müteşabihlerin bilimsel gerçekleri içeren manalar içerdikleri göz ardı edilemez. Kur'an'ın, ağacın kökü durumundaki külli manalarından her birinin, çok çeşitli zamanlarda meydana çıkacak ve o köke bağlanabilecek yaprak, çiçek ve meyveler hükmünde tali manaları vardır. Allah'ın kelamı ile beşer kelamı arasındaki fark, yaratan ile yaratılmış arasındaki fark gibidir. Kur'an'ın açık manalarının ötesinde birçok anlam katmanları da bulunur. İşari ve sembolik manalar bu kapsamdadır. Kur'an'ın ayetleri, tohumundaki rüşeym şeklindeki şeylerin hakikatlerini ifade eder. Tefsirci, pek çok anlama muhtemel olan Kur'an lafızlarını ve genel olan ifadelerini, ancak elde mevcut ilmi verilere göre yorumlamakta ve tefsir etmektedir. dokuz. Kur'an'ın kelimelerine nazın olduğu dönemde bilinenin dışında bir anlam yüklendiğinde, onun belagat yönünden icazına zarar verileceği iddiası. Kur'an'da bilimsel anlamların da yüklenebileceği müteşabih lafızların ve ifadelerin varlığını kabul ettikten sonra, bu müteşabihlere selef döneminde verilen anlam, nasıl onun mucizevi yönüne zarar vermiyorsa, bugün şartlarına uygun olarak verilen bilimsel anlamlar da onun icazına zarar vermez. Bu lafızların çağlara göre tefsir ve yorumlarının farklı oluşu Kur'an'ın her çağa hitap ettiğini gösterir ki, bu da Kur'an'ın icaz yönünü güçlendirir. Kur'an yüksek hakikatleri, müteşabihler denilen teşbihler, misaller ve istiareler ile tasvir edip, cumhurun yani avam tabakasının anlayışlarına yakınlaştırmıştır. Böylece hem avama hem de ilim ehline hitap etmekle Kur'an'ın bir icaz yönü daha ortaya çıkmaktadır.
Kur'an'ın lafızlarından gelişen bilim ve teknoloji yardımıyla o gün için bilinmeyen anlamların çıkarılabilmesi, onun Araplara gönderilen yerel bir kitap olmayıp çağlar üstü olduğunun en büyük kanıtıdır. Kur'an'ın son dönemlerde anlaşılabilen anlamlarını ilk muhataplar olan selefin anlamaması, Kur'an'ın belagatını ortadan kaldırmaz. Aksine onun belagatını güçlendirir. Kur'an, kıyamete kadar bütün insanlığın durumunu dikkate almaktadır. Gerçek belagat ise budur. Bu durumda belagat, kelamın her zaman ve mekanda şartların gerektiği duruma uygunluğudur. on. Selef, Kur'an'ın yalnızca dünya ve ahiret hükümlerini ilgilendiren ayetleri üzerinde tefsir yapmıştır. Onları örnek almalıyız iddiası. Buna cevap olmak üzere Muhammed Tahir İbn Aşur'un şu sözünü aktaralım. Selef, Kur'an'ın maksatlarına ait olan bütün hususlarda incelemeler ve geniş açıklamalar yapmış, ayrıntılara girmişlerdir. Biz de Kur'an'ın maksatlarına hizmet eden ve onların zamanında bulunmayıp, şimdi mevcut olan ilmi sonuçlardan yararlanmak suretiyle onlara tabi olduğumuzu göstermeliyiz. Asıl bunlarla meşgul olmazsak, onlara layıkıyla uymamış oluruz. Bediüzzaman Said Nursi de Kur'an'ın hüküm bildiren manalarının değişmez esaslı olmakla beraber, sonraki asırlardaki muhataplarını tamamlayıcı kabilinden onun saklı gerçeklerinin olduğunu ifade eder. Bunun selef tarafından açıklanan Kur'an'ın açık manalarına aykırı olmadığını ortaya koyar. Kur'an'ın inanç, ibadet, muamelat ve ahlak alanlarındaki hükümleri gibi dini konuları, selef döneminden beri ayrıntılı olarak tamamen anlaşılmıştır. Kur'an'ın bu temel anlamları, zamanın ilerlemesiyle değişmezler. Fakat Kur'an, bunların da ötesinde izafi müteşabihlerle ifade edebileceğimiz tali anlamlar da içermektedir. Bu müteşabihlerin anlamları, nüzul asrından asırlarca sonra, gittikçe daha mükemmel bir şekilde anlaşılabilir. Bu tür ayetleri, selef zahiri manasıyla ve genel olarak anlamakla yetinmişlerdir. on bir. Kur'an'ın kevni kozmolojik ayetlerini anlamaya çalışmak, onu gönderiliş amacından uzaklaştırır iddiası. Tantavi Cevheri'nin şu sözleri bu iddiaya cevap mahiyetindedir. Kur'an'da fıkha ait yüz elli, buna karşılık ilim ve fenle ilgili yedi yüz elli kadar ayet vardır. Durum böyle olunca Müslüman alimler, fıkıh ilmine ait pek çok eser telif etmişler, ancak kevni ayetler üzerinde neredeyse hiç durmamışlardır. Sayısı az olan ayetlerde Müslümanların derinleşip, çok sayıdaki ayetlerle ilgili alanda cahil kalmaları doğru mudur? Atalarımız fıkıhta alim idiler. Bizlere de pozitif bilimlerde uzman olmak yakışır.
Eğer bu fikir üzerinde durursak, ancak o zaman İslam milleti yükselecektir. Suat Yıldırım da bilimsel tefsir çalışmasının ölçülere uymak şartıyla Kur'ân'ın mucizevi özelliğini çağın insanlarına göstermede faydalı olduğunun, Kur'ân'ın Allah katından geldiği gerçeğini ispatlaması bakımından İslam tebliğine yardımcı olduğunun ve bu çalışmaların Kur'ân'ın birçok ayeti hakkında insanları düşünmeye sevk ettiğinin söylenebileceğini ifade ediyor. Suat Yıldırım, Kur'ân'da bulunan kevni ayetlerin müminlere, o varlıkları inceleyip böylece Kur'ân'ı daha iyi anlama ve anlatma düşüncesini telkin ve teşvik ettiğini söylüyor. İbn Aşur da, bu tür ayetleri anlamaya çalışmanın Kur'ân'ın maksadına hizmet edeceğini söylüyor. on iki. Kevni ayetlerin bilimsel yöntemlerle değil de tefekkür yoluyla anlaşılması gerektiği iddiası. Bu konuda İbn Aşur şöyle diyor. Kur'ân'ın bilimsel yönden mucize oluşunun ikinci türü iki kısma ayrılır. Birinci kısmı, sadece işitilmesi ve anlaşılması, idrak edilmesi için yeterli olan kısımdır. İkincisi ise, icaz yönünün bilinmesi, ilimlerin kaidelerinin ve prensiplerinin bilinmesine ihtiyaç hissettiren kısımdır. İşte bu kısım akıl düzeylerine ve ilmi gelişmelere göre, sabah aydınlığının aşamalı olarak ışıması gibi yavaş yavaş artar. Celal Kırca'ya göre tefsirci, birçok menaya ihtimali olan Kur'ân lafızlarını ve genel ifadeleri ancak elde var olan ilmi verilere göre yorumlamakta ve tefsir etmektedir. Musa Carullah'a göre ise, Kur'ân sadece teorik bilgileri içeren bir kitap değildir. Tam tersine o varlık aleminin bir tercümesidir. Dolayısıyla onun varlık alemiyle ilişkilendirilerek yorumlanması doğaldır. Kur'ân ayetleriyle delil getirmek nasıl caiz ise, varlık aleminin ayetleriyle de delil getirmek caizdir. Dahası Kur'ân'ın bizzat kendisi, varlık aleminin ayetleriyle delil getirmeye bizi sevk etmektedir. on üç. Medeniyetlerin etkisinde kalınarak yapılan tefsirlerin Allah'a nispet edilmesinin yanlış olduğu iddiası. Celal Kırca'ya göre tefsircinin bir görevi de Kur'ân'da geçen soyut kavramların ikincil ve üçüncül anlamlarını kendi yöntemine göre açıklamak, yani farklı anlamlardan birisini tercih edip ilgili metnin anlamını ortaya koymaktır. Bu durumda bilimsel yöntem de bu kapsamda değerlendirilmelidir. Ancak Kur'ân'ı tefsirci açıklasa da açıklanan şey yani yorum Kur'ân'ın bizzat kendisi değildir. Tefsirci Kur'ân'a bağlıdır ancak yorum kişiseldir, Kur'ân'dan farklı bir şeydir. Yorumlar bir yönüyle vahye diğer bir yönüyle de insana bağlı bulunmaktadır. Bilimsel tefsirde sağlam duyular, akıl ve vahye ek olarak gözlem ve deney gibi bilimsel veriler yoluyla elde edilen bilgiler de kullanılmaktadır. Yine Kırca'ya göre, din ile din anlayışını birbirinden ayırmak gereklidir. Din Allah'a, din anlayışı ise insana aittir. Bu durum Hazreti Peygamber'in beyanı hariç tüm tefsirler için geçerlidir. Kur'ân'ın verdiği bilgideki Allah'ın hükmünü kesinlikle belirlemek insan için mümkün olmamaktadır.
İnsan için mümkün olan, o hükmün ihtimal dahilinde olması ve kesinlik arz etmemesidir. Görüldüğü gibi bilimsel tefsirleri savunanlar yapılan yorumu tamamen Allah'a nispet etmemektedirler.